Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda size arabanın aküsünü bitiren şeyler nelerdir, bunlar hakkında bilgi vereceğim. Ama öncesinde ufak bir ricam var arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Ben sizden para istemiyorum, hiçbir şey istemiyorum. Sadece abone olursanız. Çünkü izlenme sayılarıyla abone sayıları birbirinden çok farklı. Her 1000 izleyenden biri anca abone oluyor. Onu söyleyeyim ben size. Bu yüzden abone olursanız bir şey kaybetmezsiniz arkadaşlar. Şimdi ben size arabanın aküsü neden biter, aküsünü bitirecek şeyleri yazayım. Aman yazayım diyorum, söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi birincisi, arabanın aküsü kendi kendine bitmez arkadaşlar. Şu kontağı kapattığınız zaman bak şöyle kapattınız, çektiniz, kilitlediniz, gittiniz. Burada aküyü harcayan tek şey şudur arkadaşlar, tamam mı? Bu saat. Ondan sonra belirli dijital hafıza tutması gereken şeylerdir. Bunlar da aylarca aküyü bitirmez yani. Çok küçük küçük elektrik harcar. Ama aracınızın aküsünü bitirecek bazı şeyler var. Mesela birincisi kaçak olması. Kaçak yani akü, şurada aküyü göstereyim ben size. Elektrik sisteminde bir kaçak var. Yani bir yerde bir şey kopmuş. Örnek vereyim. Neyden bir örnek vereyim? Şu kablo. Ya bu kopsa araba çalışmaz da örnek veriyorum başka bir kablo. Bu koptu, şuraya değdi. Buraya sürekli elektrik verir bu. Direkt kısa devre yapar. Akünün kablolarında bir kopukluk olması, bu topraklama kablosunda falan bir kopukluk olması akünün erken bitmesine neden olur arkadaşlar şöyle kablolarda. Ama aküyü bitiren asıl şey arabanın çalışan donanımlarıdır. Ne diyeceksiniz? Far mesela. Farları açık unutursanız akü biter. Sonunda tavsiyemi de söyleyeceğim size arkadaşlar. Veya şu şarj cihazı var ya, veya arabanın bu bagaj lambası, tavan lambası, ıvır zıvır arkadaşlar, bunlar düğmeyle çalışıyor. Kontağı çekseniz bile şunu açtığınız zaman bazı arabalarda bu lambalar yanıyor arkadaşlar. O yüzden şuradaki düğme bozuktur. Mesela kapının açık kapalı olduğunu gösteren düğme bozuktur. Şu gördüğünüz düğme arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kapıyı tam açıp bu kapının açık kapalı olduğunu algılayan düğmedir. Bozuktur. Akünün bitmesine neden olur. Yani burada birincisi lambaların, aydınlatmaların kendi kendine çalışması. Peki kontak kapalıyken başka ne çalışır? Hemen göstereyim. Bakın şöyle teybe bastım. Teybi açık unutursanız arkadaşlar Teybi açık unutursanız akünün bitmesine neden olursunuz. Diğer bir husus ise şöyle şuradan şarj cihazını alayım. Telefon şarjını. Işığı nerede bunun? Üstte. Şöyle göstereyim. Bakın taktım. Akü şu an şey olmasına rağmen bunun ışığı yanıyor arkadaşlar. Işık güneşten belli oluyor mu bilmiyorum ama ışığı yanıyor arkadaşlar. Böyle şeylerin takılı olması arabanın aküsünün bitmesine neden olur. Park lambaları, şunu bir tur çevirdiğinizde yanan lambalardır. Kontağı çıkartsanız bile yanmaya devam eder arkadaşlar. Bu da akünün kendi kendine bitmesini sağlar. Son husus ise hiçbir şey çalışmamasına rağmen eski aküdür. Eski akü şarj tutmaz arkadaşlar. Şarj tutmayan akü de sabaha kadar kendi kendini boşaltır. Yani siz çalıştırırsınız arabayı, gezersiniz, tozarsınız. Ara motor sıcakken bir şey yok ama sabah bindiğinizde gene akü bitmiştir. Bu eski akünün belirtisidir. Yani bunlara dikkat ederseniz arkadaşlar, bir şeyin çalışmıyor olduğundan zaten üretici üretirken bunu hesap eder yani bu arka planda muhakkak çalışır. Siz kontağı açtığınızda yanar bu. Bakın arka planda nasıl çalışıyor göstereyim. Şimdi saatin 4:15 olduğunu görüyorsunuz. Çalışıyor arkadaşlar. Işık yanmıyor şu an ama 4:15. Bak kontağı çevireyim, onun ışığı yanacak. Gördünüz mü? Ama söndürdüğüm zaman söndü. Bunlar çok az elektrik harcayan şeyler ama teyip, çakmaklık, kaçak, farların açık kalması, sensör arızalanan tavan lambasının açık kalması, bagaj lambasının açık kalması, bagajda da aynı aydınlatma var. Bunlar akünün kendi kendine bitmesine sebep olan şeylerdendir arkadaşlar. Evet, bu videomda size akü neden kendi kendine biter, akünün bitmesinin sebepleri nedir, bunu anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın.